Evet sevgili seyirciler, Ana Haber Bülteni'nde hatırlattık size. Dedik ki Ana Haber Bülteni'nin sonuna doğru bir konuğumuz olacak efendim. Defne Belediyesi meclis üyelerinden efendim sevgili Ahmet Bilgin, aynı zamanda iş insanı ve bugünkü bize konuk olmasının sebebi ise aslında ne siyasi kimliği ne de iş insanı olması. Defne Dayanışma'nın bir üyesi olması itibariyle şu anda stüdyolarımızda ve biz kendisiyle yaklaşık 15 dakika kadar sohbet edeceğiz. Peki konumuz ne? Konumuz biliyorsunuz Defne, Defne olalı ilk kez 3 gün süren önemli bir etkinliğe ev sahipliği yaptı. Bir festivale. Üstelik az önce de ifade ettiğim gibi 3 gün süren, geride bıraktığımız cuma, cumartesi ve pazar günleriydi. Önemli konuklar da Hatay'a, Antakya'ya geldiler. Mesela ünlü sanatçı Suavi gibi. Suavi buradaydı. Grup Abdal gibi ve bizim Hatay'da oldukça tanınan sevgili Nihat, izliyor mu bizi bilmiyorum, Nihat Mugil gibi. Gazeteciler vardı, sanat, siyaset, bilim hepsi bir aradaydı. Böylesine güzel bir festivaldi. Biz de Ahmet Bey'i bu nedenle bugün stüdyolarımızda konuk ettik ve kendisiyle festival hakkında, geride bıraktığımız festival hakkında biraz konuşacağız. Siyaset konuşalım mı dedim Ahmet Bey'e, festival dedi. Kendisiyle ilgili konuşulanlar var, onları konuşalım mı dedik. Yine siyasetle ilgili festival dedi, sanat dedi. Ben sanat konuşmaya geldim dedi. Dolayısıyla biz kendisiyle sadece sanat konuşacağız. İş de konuşmayacağız, ekonomi de konuşmayacağız. Ama ekonomiyle gireceğim ben. Kendisi her ne kadar bununla girmeyelim dediyse de. Sayın Bilgin, selamlar efendim.
Merhabalar Ali Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizi görmekten dolayı, bizi bu programa ağırlamaktan dolayı teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Bu da aslında yaptığımız çok değerli festivalin de sizin tarafınızdan katkısı olarak algılıyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah efendim. Şimdi tabii festivalle, konumuz festival. Siyasi kimliğinizi bir tarafa bıraktık.
Evet.
İş insanı kimliğinizi de bir tarafa bıraktık. Ama ekonomi dendiğinde herkesi ilgilendiren bir şey. Siz de bir iş insanısınız.
Evet.
Üretim yapmaya çalışıyorsunuz. Bu klasik bir soru belki ama nasıl etkilendiniz? Hatay'ın ekonomisinin kötü olduğu çok sıkça tekrarlanıyor. Siyasiler tarafından, efendim konu uzmanı isimler tarafından, sizler iş insanları tarafından. Nedir Hatay'daki son durum iş insanı gözüyle?
Evet, elbette ki son dönemlerde zaten Suriye Savaşı'ndan Bugüne kadar pandeminin de patlamasıyla beraber gittikçe daha kötüye giden bir ekonomik durum söz konusu. Çünkü siz üretip yurt dışına ya da başka şehirlere satamadığınız zaman elbette ki toplum olarak da ekonomik olarak da kötü oluyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla durumumuz iç açıcı mı? Hayır. Ama bu demek şu değil ki yani durmuyoruz, devam ediyoruz.
Umutluyuz diyorsunuz. Üretmeye devam edeceğiz diyorsunuz yani.
Umutluyuz, evet. Elbette, elbette.
Evet, sizin gibi iş insanlarımızın tabii biz sayıca çoğalmalarını istiyoruz. Çünkü bir manada istihdam yaratıyorsunuz buradaki gençlere. Bu nedenle önemli sizin varlığınız, iş insanlarının varlığı efendim.
Evet, elbette çok önemli. Çünkü hayatta istihdam yarattığınız kadar o hayatın standartları, ekonomik şartları yükseldiği kadar hayat şartları da, insanlar da mutlu olur. Daha kaliteli bir yaşam standartlarına ulaşmış oluruz. Dolayısıyla sadece biz değil, kurumlar, iş insanları, hepimizin mücadelesi bu olmalı.
Evet, şimdi bizim gençlik yıllarda Ahmet abi, yani 20-25'li yaşlar öyle diyeyim.
Evet.
Siz de o yaştan geçtiniz. Mesela ben o yaşlarda komünisttim. Hatta sizin gibi iş insanları böyle faşist gözüyle görürdük. Bunlar faşist abi yani bunlar işte emeği sömüren insanlar falan filan. Tabii yaş oturdukça anlıyoruz ki hele bugünkü koşullarda aslında en büyük komünist iş insanları.
Elbette.
Çünkü üretiyorlar, emek ediyorlar, işte bir sürü kişi istihdam sağlıyorlar, vergisi, efendim söyleyeyim kirası, elektriği, şu su bu su, işin içinden çıkamıyorlar. Hele dediğiniz gibi pandemi gibi bir dönemi atlattık. Bu dönemde onlar da çok sıkıntı yaşadılar değil mi pandemi döneminde?
Ali Bey, gerçekten üretmek kadar zor bir iş yoktur. Bunu ancak üreticilerin kendileri bu işi bilir. Birincisi üretiyorsanız tıpkı çocuk besliyor gibi, çocuk büyütüyor gibi bir durum söz konusu oluyor.
Evet.
Her şeyle ilgilenmek zorundasınız. Dolayısıyla özel hayatınızdan, ailenizden, çevrenizden, bazen sosyal aktivitelerden bile uzak durmak zorunda kalıyorsunuz. Neden? O üretimin yürümesi gerekiyor. Orada siz, beklenti içinde olan çalışanlarınız var, ülke var, ihracatınız var. Dolayısıyla sıkıntıya düştüğü anda elbette ki herkesi etkiliyor. Üretmek bir ülkenin kalkınması için sonrasında da hem sosyal hem kültürel aktiviteler açısından da önemli.
Evet.
Yani çünkü hele sizin biraz önce söylediğiniz gibi her iş insanı sadece parayı düşünmüyor. Elbette ki o insanlar hem istihdam yaratırken bu tür sosyal ve kültürel aktivitelere de destekte bulunuyor.
Tabii tabii bu bir gerçek. Yani belki siz dahil olmak üzere.
Evet.
Ya ben işletmemi kapatsam, elimdeki parayı ya bankadaki faize koysam hem kafam daha rahat hem belki daha fazla kazanacağım risk göze almadan.
Öyle bir şey yok.
Böyle bir durum da var yani.
Evet, öyle. E, Bilmiyorum ben, evet.
Hayır siz değil ama yani hani kabaca düşündüğünüzde böyle düşünenler de var.
Olabilir ama siz bir defa üretimin içine girdiğiniz anda artık böyle böyle düşünemezsiniz.
Bırakmaz mısınız bir daha? Böyle düşünemiyorsunuz.
Böyle bir şansınız olmuyor. Çok farklı, çok zevkli bir evet.
Peki şöyle bir şey de söyleniyor. Ya Türkiye'de üretici olmak çok zor kardeşim diyor.
Zor.
Yani bir yandan bürokrasi, bir yandan vergiler, bir yandan şu, bir yandan bu.
Evet. Evet.
Zor olduğunu da söyleyenler var.
Zor ama sisteminizi oturttuğunuz zaman kolektif çalışmayı, kurumsallaşmayı işlettiğiniz zaman başarabiliyorsunuz. Ondan sonra şu bir gerçek ki biz özellikle şehrimiz, medeniyetler şehri adına söylüyorum.
Hı hı.
Yanı başımızda evet son dönemlerde maalesef savaşlarla anılsa da çok büyük bir pazar söz konusu. Yani bu pazarlar bizim doğal pazarlarımız. Dolayısıyla üretebiliriz. Kaliteli üretim, sağlıklı üretim, doğru paketleme, doğru pazarlama yöntemleriyle önümüzde kocaman bir pazar bizi bekliyor.
Harika, böyle umutlu iş insanlarıyla beraber olmak gerçekten bize de umut veriyor.
Evet. Evet.
Teşekkür ediyoruz programın başlangıcından bu yana bize verdiğiniz bilgiler için ve esas konumuza girelim Elif efendim.
Evet.
Defne Dayanışma. Defne Dayanışma ne demek, ne zaman kuruldu ve neyi amaçlıyor? Sonra festivale gireceğiz.
Şimdi Defne Dayanışma aslında çatısı, resmi bir çatısı olmayan doğal bir oluşum. Bu şehrin, Defne'nin, Medeniyetler şehrinin renkli insanlarından oluşmuş bir ekip. Bizim amacımız ya da taşıdığımız misyon dayanışma kültürünün bir yaşam felsefesi olmasıdır. Eğer biz bunu başarabilirsek, biraz önce bahsettiğimiz ekonomide de, sosyal sıkıntılarda da ya da afetler ya da işte pandemi gibi bütün dünyayı etkileyen durumlarda da dayanışarak rahatlıkla bu sorunların üstesinden gelebileceğimize inanıyoruz. Tabii bunların içerisinde de sadece her şey para değil, her şey ekonomik değil, her şey yeme içme değil. İnsanoğlu elbette para kazanırken, hayatını kurarken bir de bir beklentisi var. O ruhun gelişmesi için, aydınlanması için festivallere, kültüre, sanata, şiire, müziğe ihtiyacı var.
Evet.
Tam da biz bu düşünceyle bu yola çıktık beraber.
Evet, bu sene birincisini düzenlediniz Kültür ve Sanat Festivali.
Evet.
Ben programa girişimde şunu da söyledim. Hakikaten Defne'de, yani Defne ilçesi oldu olalı ilk kez böyle kapsamlı, 3 gün süren, Türkiye'de tanınmış isimlerin sahne aldığı, tanınmış isimlerin konuk olduğu bir festivale imza attınız.
Evet.
Nasıl geçti festivaliniz? Yani bir 3 günü böyle bir değerlendirirsek, gün gün gidersek mesela neler söylemek ister Ahmet Bilgin?
Şimdi öncelikle şunu ifade etmek istiyorum bir kelime. Tabii pandemi süreci gerçekten hem toplumumuz için, ülkemiz için, dünya için ağır bir yükler yükledi bizlere. Bir umutsuzluk hali doğdu.
Hı hı.
Ve en büyük mücadelenin önce umutsuzlukla. Çünkü insanlarımız artık umutsuzluğa kapılmaya başladı. Görüyorsunuz yani intiharlar, cinayetler, gençlerimiz umutsuz, önlerini göremiyorlar. Ve biz dedik ki umudu yeniden alevlendirmek gerekiyor. Işık noktası olma derdimiz.
Hı hı.
Ve dedik ki bunun için de bir festival organize etmemiz gerekiyor. Medeniyetler şehrine, Defne'ye, Antakya'ya, Hatay'a yakışır bir festival olması gerektiğini düşündük ve çok güzel, kapsamlı bir program yaptık. Biraz geri gidelim. Bizden önce de insanlar yapmıştı. Defne Belediyesi olmadan belde belediye dönemlerinde 90'lı yıllarda bile Tavla'da, Yeşilpınar'da, Çekmece'de sadece ulusal değil, uluslararası hatta düzeye gelen festivaller yapıldı. Peki 20-30 yıl önce biz bu festivalleri yaparken böyle bir şehirde, bu kadar renkli bir şehirde yaşıyorken bugün neden yapamıyoruz?
Neden yapamıyoruz?
Bunu da sorguladık.
Aslında bu çok güzel bir soru.
Evet.
Neden yapamıyoruz? Yani Defne gibi bir ilçe ki gerçekten ben buradan bütün Defne'de yaşayan insanlara selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Bu arada ben de bir Defneli olarak. İhtiyacı olan bir ilçe. Bir de insanlara yatkın böyle festival gibi etkinliklere.
Evet.
Ama uzun zamandır yapılmıyordu. Sorgulamak lazım dediniz ya. Buyurun sorgulayalım birkaç cümleyle.
Evet, evet, evet. Yani burada elbette ki sadece bireylere ya da kurumlara iş düşmüyor. Elbette belediyeler, yerel yönetimler bu konularda öncüdür. Türkiye'de de böyle, farklı ülkelerde de böyledir ama bizim Hatay'da nedense bu medeniyetler şehrinde benim düşüncem, bizim ekibin düşüncesi aslında bu şehrin her köşesinde her gün bir sanat, bir kültürel faaliyetin icra edilmesi gerekirken biz bu tür festivalleri bile hasret kalabiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu evet onların bir eksikliğidir. Biz bunu burada da talep ediyoruz. Yerel yönetimlerin buna el atması gerekiyor. Bu insanların mutlu olmasını, huzurlu olmasını sağlar.
Yani bari bunu yapın ya.
Evet.
Yerel yönetimler olarak. Vallahi bak.
Onlar da yapsınlar.
Ben bunu çok ciddi söylüyorum. Bari bunu yapın.
Hep beraber yapalım.
Yani yol, su, elektrik geçtik zaten yapmıyorsunuz.
Onlar da yapsınlar.
Bari bunları yapın ya.
Bunları da yap, onları da yapsınlar, bunları da yapsınlar.
Ya vallahi geçtim ben onlardan artık.
Hepsini yapsınlar.
Yani o durumlardan geçtim.
Evet. Yani bu hepimizin ihtiyacı, onların da ihtiyacı, onların çocuklarının.
Hmm.
Biz Bu kentte yaşamayı seçtik.
Evet.
Evet, biz burada doğduk ama isteseydik gidebilirdik. Hayır. Biz bu kentte yaşayacağız. Biz bu kenti seviyoruz. Medeniyetler şehrinin altını doldurmamız gerekiyor. Bu herkesin misyonu, herkesin sorumlu olması.
Ve bu kente katkı sağlamaya devam edeceğiz.
Evet.
Peki soru şu.
Evet.
Birincisini düzenlediniz Kültür Sanat Festivali'nin.
Evet.
Şimdi insanlardaki soru şu. Bir sonraki sene yani geleneksel hale getirmeyi düşünüyor musunuz? Yoksa bir yaptık ya tamam zaten sorunlar da çıktı. Ekonomik sorunlar mesela çıktı mı bilmiyorum. Nasıl, yani bu kadar sanatçıyı getirmek kolay bir iş değil.
Evet, evet, konuşalım. O kolay değil, evet.
İsterseniz bir devamı var mı bunun? Onu alalım sonra finans yönüne geçelim biraz.
Şimdi şöyle tabii böyle bir festival kararı aldığımız zaman kısa bir zamanımız vardı. Ve böyle bir festivali organize etmek, evet umutluyuz, hayallerimiz yüksek ama bir de bir hayatın gerçekliği vardı. Hepimizin bir işi, bir hayatı, ailesi vardı.
Tabii.
Hepimiz ödün vermek zorundaydık ve sonuç itibariyle karar birliğiyle ortak paydalarda birleşerek kendimizde olan bazı belki o ortak paydalara ufacık aykırılıklar olsa da onları törpüleyerek ortak bir ruh hali oluşturduk ve festivalin bu tarihlerine karar verdik. 27, 28, 29 Ağustos. Ve dedi ki bu birinci yıl olacak ve bundan sonra geleneksel şekilde devam edecek. Evet, kararım edecek.
Edecek.
Bu kesin bir şekilde.
O zaman çok ciddi sorunlar yaşamamışsınız anladığım kadarıyla. Çünkü demin de söylediğin ciddi bir finans lazım bu kadar insanı burada ağırlamak.
Bugün bunun kararını aldığımız zaman şöyle dedik. Dedik ki hem bu ekonomik şartlarda yerel sanatçılarımız da zor durumda kaldı, ulusal sanatçılarımız da zor durumda kaldı. Burada öncelikli hem yerel sanatçılarımız, şairlerimiz, müzisyenlerimiz burada da bir rol alsın. Onların da hem halkla buluşturalım hem de ekonomik katkısı da olsun kendilerine.
Evet.
Böyle bir misyon da üstlendik. Ulusal çapta da halkımızın sevdiği, saygın olan sanatçılara da seçtik. Dolayısıyla iki bölümden oluşan bir festival organizasyonu yaptık.
Gündüz etkinlikleri, akşam etkinlikleri.
Gündüz evet Akdeniz Defne Evi'nde işte şiir, söyleşiler, paneller vesaire. Akşamlarda Harbiye Hidropark'ta. Aslında şunu da kısaca anlatayım.
Buyurun lütfen.
Biz neden bu kadar kapsamlı bir festival? Herkes bize bunu sordu.
Hı hı.
İlk yılınız olmasına rağmen aslında büyük bir risk almışsınız ve büyük kapsamlı bir festival organize etmişsiniz dediler. Evet, doğrudur ve biz bunu Defne'nin merkezinde, yani bu şehrin merkezinde bir yerde olsun ve olabildiğince bir katılım olsun diye düşündük. Ve Sevgi Parkı ve yanında boş bir alan var. Özel mülkiyetleri olan boş bir alan.
Evet.
Bunun için başvuru yaptık.
Hem kaymakamlığımıza hem de valiliğimize.
Ama
Ama maalesef ki bu da yerel yönetimlerin bir eksiği. Festival alanı olmadığı için. Burası festival alanı değil. Belediyemizin de bugüne kadar bir festival alanı tahsis etmediği için oraya izin çıkmadı ve Harbiye'de yapmak durumunda kaldık.
tahsis etmediği için. Evet. İyi de oldu, sıkıntı değil. Peki Ahmet Bey, finans bir iki cümleyle çünkü sürem doldu.
Mali, finans şeyini konuşalım. Evet. Özür dilerim. Aa,
Nasıl geçti bilmiyorum tabii. Finans yönü biraz bu sponsorlarla yürüyen bir iş bildiğim kadarıyla ama
evet. Şimdi biraz önce bir şey sordunuz. Dediniz ki sorun oldu mu?
buyurun.
Hayır.
Evet.
İlk defa böyle bir festivali organize ediyoruz. Çok güzel bir ekip, kolektif çalışma ortaya çıktı ve hiçbir yerde bir sıkıntı olmadı.
Evet.
Finans yönü çok önemli. Evet, bizler de kendimizden katkılar sunarak ancak şunu gördük. Biz Defne Dayanışma Hareketi olarak ya da ekibi olarak halktan da, iş insanlarımızdan, odalardan, kooperatiflerden, esnafımızdan da bu dayanışma ruhunu gördük ve büyük bir başarı ve gururla böyle bir festivali bitirmiş olduk.
Elinize sağlık Ahmet Bey.
Ben burada herkese büyük teşekkürler ediyorum.
Çok güzeldi. Gerçekten güzeldi. Eyvallah. Eyvallah.
Yorulmadan.
Defneliler de eminim sizlere teşekkür ettiler ve teşekkür etmeye devam ediyorlar. Önümüzdeki yıl görüşmek umuduyla efendim. Yine aynı festivalde.
Çok teşekkür ediyorum Ali Bey.
Eyvallah. Peki.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Evet sevgili seyirciler, sevgili Ahmet Bilgin Defne Dayanışma'nın bir üyesi olarak stüdyolarımızdaydı ve 3 gün süren festivali konuştuk Ahmet Bey'le. Öncesinde de bir iş insanı olması münasebetiyle biraz da ekonomiyi konuştuk. Umudu var geleceğe yönelik, medeniyetler şehrindeyiz dedi. Umutlu olacağız, sevgi dolu olacağız ve sanat, kültür dolu olacağız dedi sevgili Ahmet Bey. Kendisini uğurladık ve ana haber bültenimiz burada sona erdi efendim. Yarın saat 19.30'dan itibaren ben Ali Yolcu elbette, elbette Allah izin verirse sizlerle birlikte olacağım. İyi akşamlar diliyorum.